Bir dakikada kranyal sinirler. 11. Kranyal sinir nervus accessorius. Nervus accessorius motor bir kranyal sinirdir ve iki kasın inervasyonundan sorumludur. Musculus sternocleidomastoideus başınızı yana çevirmeye ve boynunuzu öne veya yana bükmeye yardımcı olur. Musculus trapezius ise boynun ve skapulanın hareketine katılır. Musculus trapezius omuz silkme veya kollarınızı başınızın üzerine kaldırma gibi çeşitli omuz ve kol hareketlerinde önemlidir. Genel olarak nervus accessorius iki bileşenden oluşur. Nucleus spinalis nervi accessorius'tan başlayan spinal lifler radices spinalis oluşturarak foramen magnum'dan geçer ve kranyal bölümle birleşir. Kranyal bölümün nervus vagus'a katılması ile yalnız kalır ve sternocleidomastoideus ve trapezius kaslarını inerve eder. Diğer bir bileşen olan nucleus ambiguus ise bulbustaki lifleri radices cranialis'i oluşturur. Bu lifler nervus vagus'un yapısına katılarak larynx, pharynx ve yumuşak damak kaslarının inervasyonunda yardımcı olur. Bir dakikanın sonuna geldik. Videoların devamı için beğenin ve takipte kalın.